Herkese merhabalar. Türkiye'nin değil dünyanın en çok izlenen sosyal mecrası yirmi üç derece ekranlarından bir Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programıyla tekrardan merhabalar. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu bu ay yaklaşık bir milyar iki yüz milyon tıklanma almış olan Türkiye'nin ve dünyanın en çok tıklanan, izlenen haber mecrası yirmi üç derecede Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin eğitimini güncel ve teorik sorunları ve çözüm önerileriyle, konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşacağız? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini, Türkiye'nin en çok izlenen sosyal mecrası yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin önemli eğitimcileriyle konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Anadolu Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Turan Akman Erkılıç. Sayın Erkılıç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. E, gönülden başarılı bir program diliyorum. E, Türkiye'nin güzel şehri Eskişehir'den e, milyonlara eğitim olanağı sunan Anadolu Üniversitesi'nden selamlar, sevgiler, saygılar.
Harikasınız hocam. Enerjiniz bize de geçti. Türkiye'nin eğitimcilerinin enerjisiyle Türkiye'nin eğitimini hep birlikte programımızın adında olduğu üzere yirmi beş yıldır yapmaya çalıştığımız üzere Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin diyerek başlıyoruz. Değerli hocam, Türkiye'de siz yılların önemli eğitimcilerinden bir tanesisiniz. Türkiye'deki öğretmen yetiştirme modeline nasıl bakıyorsunuz Sayın Akman?
Şimdi e, değerli arkadaşım, e, öncelikle şunu ifade edeyim. Ben e, kırk beş yıldır e, Türkiye'nin öğretmen yetiştirme sürecinin canlı tanığıyım.
Hı hı.
E, bu noktada özellikle Türkiye'deki öğretmen yetiştirmeli, yetiştirme süreçlerini Cumhuriyet dönemi tarihsel süreçleri böldüğümüzde e, karşımıza çıkan aşamalar şunlar. Bir, bir e, erken Cumhuriyet'in başlangıç dönemi var.
Hı hı.
E, bu kuşkusuz Osmanlı'dan getirilen geleneklerin de sürdürüldüğü dönem ta Çapa Öğretmen Okulu'na kadar gidiyor bu. E, nitekim on altı Mart bin sekiz yüz kırk sekiz.
Evet, evet.
Ardından çok önemli bir çalışmamız var. E, dünyaya örnek bir çalışmamız var. E, muhteşem bir sentez. Köy enstitüleri modelimiz var. Bunu inkar edemeyiz.
Evet.
Ardından e, bir bozulma sürecimiz var ama e, şu veya bu biçimde kendisini sürdüre gelen öğretmen okulları geleneğimiz var. Hemen onun yanı başında bir eğitim enstitüleri, ortaokullara öğretmen yetiştirmeye yönelik bir eğitim enstitüleri geleneğimiz var. Liselere öğretmen yetiştirme bugünkü pedagojik formasyona benzer bir süreçle sürdürülürken e, yüksek öğretmen okulu modelimiz var. Yine bu da kendine özgü muhteşem e, doğrularla dolu, dolu e, bir uygulama. Ve nihayetinde de bin dokuz yüz seksen bir kırk bir sayılı kanun hükmünde kararname ile YÖK'e bağlanan öğretmen okulları geleneğimiz var. Şimdi bunlara bakıldığında bu modelleri şöyle birer tümceyle özetlemek gerekirse e, e, bin sekiz yüz kırk sekiz ile birlikte sürdürüle gelen şey batıdan tabii ki bir aktarma ama unutmamak gerekir ki çok önemli bir aşama ve tarihimizde seçkin bir yeri var.
Lütfen, lütfen. Hı hı.
Ancak bizim her zaman ama her zaman eleştirel boyutunu da unutmamak koşuluyla köy enstitüleri modelimiz kendisine özgün, ulusal değerleri öne çıkaran, pragmatik e, felsefenin, ilerlemeci felsefenin sizin programın başında belirttiğiniz ilkelere gayet de uygun e, ve göreceli de politeknik yönü bulunan e, bir öğretmen yetiştirme. Sadece öğretmen yetiştirme değil, sağlık elemanı yetiştirme, e, hayvan sağlık memuru yetiştirme gibi pragmatik değeri bulunan bir e, eğitim modelimiz var ki biz bunu hala büyük bir e, istençle izlemeye, bugünün olanakları ve değişme koşullarına e, uygun olarak da uygulamaya yönelik öneriler yapıyoruz. Öğretmen okulları aslında köy enstitülerinin adım adım e, bugünkü modele dönüşmesinin köprüsü gibi bir şey.
Bitirilmesi mi oluyor hocam aslında?
Ama unutmamak gerekir ki e, son derece iyi e, öğretmenler yetiştirdiğimizde bir gerçek. Her şeyden önce e, eğitim sadece davranış değiştirme değil. Eğitim e, sosyal, ekonomik ve politik, felsefi ve pedagojik yönleriyle bir bütünsel yaklaşım gerektiren süreç. Bu açıdan bakıldığında, bu açıdan bakıldığında öğretmen okullarında da bu geleneğin önemli ölçüde sürdürüldü. Yani yoksul, okuyamamış, eğitim olanağı bulamamış yurttaş çocuklarının yatılı bölge okulları, yatılı öğretmen okullarıyla sürece sokulması önemli bir katkıdır. Unutmamak gerekir ki idealistlerdir.
Hı hı.
Öğretmen yetiştirmenin e, felsefe açısından iki önemli boyutu da var. Bir taraftan idealist olacak, bir taraftan da realist olacak.
Hı hı.
Öğretmen okullarında bu önemli ölçüde sürdürüldüğü e, gerçeğini de görmek lazım. Ama adım adım daimici ve esasici bir anlamda muhafazakar anlayışlarında egemen olduğu ya da köy enstitülerinden böyle geldikçe esasici ve daimici bir anlayışa büründüğünü de vurgulamak gerekir.
Hocam doğru mu anladım? Eğitim felsefesi olarak uzunca bir süre daimici ve esasici eğitim felsefeleri bizim öğretmen yetiştirme politikalarımıza da hakim oldu. Doğru anladım değil mi?
Doğru, doğru, doğru. Hala o devam ediyor. Bir de daimicilik ve esasçılık, neyin daimicisi ve esasıcısı, bunu da ayrıca tartışmak gerekir. Şimdi buradan bu arada ortaokullara nasıl öğretmen yetiştirelim, eğitim enstitüleri. Önce iki yıllık bunlar. Bir anlamda o yatılı öğretmen okullarından öğrenci alıyor. Ağırlıklı olarak oradan öğrenci alıyor. Sonra üç yıla e, e, çevriliyor. Bunun kökü ta bin dokuz yüz yirmi altı Konya'ya, iki üç yıl sonra da Ankara'ya devredilen, e, taşınan Gazi Eğitim Enstitüsü'dür. En seçkin okullarından biri. Sonra İstanbul'da var, İzmir'de Buca var, Erzurum'da Kazım Erzurum Eğitim Enstitüsü var, Bursa'da var. Böyle bir sekiz on ile
Hocam siz nere mezunusunuz? Ben çok merak ediyorum sizin eğitim. Siz nere mezunusunuz?
sizinle herhalde aynı okuldan, Gazi Eğitim.
Gazi Eğitim mezunusunuz değil mi?
Gazi Eğitim.
Ne mutlu bana ki ne mutlu
Gazi Eğitim'in Gazili o, öğrencilerindenim ben.
Hocam ne mutlu bana ki Profesör Doktor Turan Akman Erkılıç'la aynı okulu bitirebilmişim. Hocam bu arada bizim programları izliyor musunuz?
<laughs>
Bizim programları nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok önemli sizin bakış açınız.
Ben e, sizin e, yazılarınızı e, çok okuyorum. Kitaplarınızın hemen hemen tümü bende var. Alıntılıyorum da. E, takdire şayan bir çalışma. E, ben eğitim yönetim anabilim dalı öğretim üyesiyim ama eğitim felsefesi ve eğitim sosyolojisi dersleri e, e, veren bir e, akademisyenim. Doçentliğimi de ikinci seferde aldım bu nedenden ötürü. Siz yönetimci misiniz, felsefeci mi, sosyolog mu diye yazmışlardı. Ben de dedim hepsiyim dedim.
<laughs>
<laughs> Bırakın bu işleri de yaşasın eğitim öğretim işleri diyorum. <laughs> Diyorum.
Evet, evet.
Gazi'nin gazi öğretmen adaylarından olarak çıktım.
Harikasınız, harikasınız.
Her zaman da gurur duyarım. O binasıyla, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini taşımış olmasıyla, Fakir Baykurt'tan Adnan Binyazar'a e, niceleri, e, Bir Dilek Yetmez var şimdi, e, nicelerine, nicelerini yetiştirdiği için de gurur duyuyorum okulumla. Ve aynı zamanda bir başka gurur duyduğum okulumda şu anda çalıştığım okuldur. E, kimselerin bizleri işleri almadığı dönemde Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen ayrım yapmaksızın bütün ülkenin farklı dünyalardan insanlarını kucaklayarak Anadolu Bozkırı'nda e, açık öğretimiyle, örgün eğitimiyle, eksiğiyle, yanlışıyla, doğrusuyla ama ağırlıklı olarak doğrularıyla Türk eğitim sistemine hizmet ettiğini de kimse inkar edemez. Açık ve net ifade etmek isterim bunu.
Değerli hocam, tam bu noktada şimdi öğretmen yetiştirme modeline şöyle bir panoramik bakmaya çalıştık. Ben asıl şunu merak ediyorum. Sizin gibi yılların eğitimcisi. Siz öğretmen yetiştirmeye ilişkin bir model öneriniz var mı? Ne öneriyorsunuz?
Evet.
Evet, evet var. Şu andaki uygulamalar, şu andaki uygulamalar bilgi aktarmacılık temelli. Bırakınız etsinler, bırakınız yapsınlar, e, saldım çayıra, Mevlam kayıra anlayışıyla sürdürülen bir öğretmen yetiştirme sistemi var. Bunu kimse inkar edemez.
Hı hı.
Ben işin içindeyim. kırk beş yıldır işin içindeyim ve hem Topçu Okulu'nda yaptım ben ilk dört ayımı. Topçu Okulu komutanı derdi ki beyninizi nizamiyede koyup geliyorsunuz. Ben hem yüreğimi hem de beynimi alarak geliyorum derse. Bize böyle öğretim elemanlar lazım. Öğretmenler lazım. Ne demek istiyorum? Bir, öğretmen yetiştirmenin zafiyetleri. Pratikten yoksun. Yani biz ders yapıyoruz ama pratikte gideceği yerde bu öğretmen hangi bilgi, beceri, tutum ve davranışlara sahip olacağı ilişkin inanın ki bırakınız yapsınlar, bırakınız etsinler, saldım çayıra, Mevlam kayıra. Hayır, hayır. Bir kere, bir kere okul öncesi belki özel eğitim ve de sınıf öğretmenliği ayrı bir program olmalıdır. Belki de okulu bile ayırmamız gerekebilir. Bu okulların bina, içlik, derslik, spor salonu, müzik salonu, tiyatrosu vesaire olacak. Köy enstitülerinin yeni modern hali olacak. Belki tarlası olmayabilir.
Hı hı.
Ama düşünün ki sınıf öğretmeni İstiklal Marşı'nı söyletebilecek derecede müzik eğitimi almıyor bu okulda. Okul şarkısı söyletecek kadar eğitim almıyor bu okullardan. Buradan nitelikli öğretmen çıkarmaz sevgili arkadaşlar.
Çıkaramazsınız.
Ha, bu bir.
Çıkaramazsınız.
Yani bir ayrım yapmak lazım. İki, pedagojik formasyonu muhakkak ve muhakkak disiplinize etmek zorundayız. Pedagojik formasyon bütçe açığını, üniversitenin e, mali portfesini düş, e, düzeltecek bir araç olarak görülmemelidir. Sadece ve sadece anında gereksinim duyulan kimi özgün alanlara özel olarak belki atandıktan sonra pedagojik formasyon uygulaması yapılabilir. Biz atanamayan farklı meslek gruplarını öğretmen yapmaktan vazgeçmeliyiz. Ama ben de biliyorum işsizliği. Ben de biliyorum bu ülkenin yoksulluğunu. Ben de biliyorum o canların nasıl ama nasıl e, bir iş bulabilmek, bir ekmek bulabilmek için çırpındıklarını. Ama bunun çözümü olmadı öğretmen ol, olmadı polis ol, olmadı zabıta ol değildir. Bunların hepsinin meslek okulu olmalıdır. Türkiye'de YÖK Yüksek öğretim kurumlarını meslek okulları ve araştırma üniversiteleri diye kesinlikle bugünkü uygulama gibi değil. Ayırt etmelidir. Öğretmen okulları uygulamalı meslek okullarıdır. Biz yine araştırma yaparız. Ayağımızın bir tarafı araştırmada olmalıdır. Biz bilim insanıyız. Ama muhakkak uygulama ağırlıklıdır. Ee, bir müzik aleti çalamayan sınıf öğretmeni, okul öncesi öğretmeni olamaz değerli arkadaşlarım. İnanın olamaz. kırk beş yıldır sesini, yüreğini, beynini bu sürece koymuş bir meslektaşınız olarak söylüyorum. Muhakkak ama muhakkak öğretmen yetiştirmeyi pratik ağırlığı, gidecekleri, e, atanacakları bölgelere çabuk uyum sağlayabilecek bilgi, beceri ve tutumlara sahip adaylar yetiştirmek zorundayız. Türkiye bunu başarabilecek güçtedir.
Turan Hocam, gerçek hayata daha yakın olmalı diyorsunuz değil mi aslında?
Türkiye'nin, buyurun. Kesinlikle. Kesinlikle. Alo anneciğim ben sobayı nasıl yakıyorumla olmaz bu iş.
Hı hı hı.
Alo anneciğim ben sobayı yakacaktım nasıl yakacaktım olmaz bu iş. İfade edebildim mi?
Evet evet gayet net değerli hocam.
Evet.
Gayet keyifli gidiyor.
Türkçe öğretimi, Türk dilinin e, dinleme, e, okuma, yazma, konuşma becerileri çok gelişik öğretmen adaylarına ihtiyacımız var. Noktalama işaretlerini bilmeyen adaylar gönderemeyiz arkadaşlar. Hı hı. Şimdi buradan hareketle, buradan hareketle genel kültür konusunda güçlendirmek zorundayız. Yani biz güzel sanatlara önem vermeliyiz. Şimdi bizim üç boyutu var bu öğretmen yetiştirmenin.
Evet.
Diyorlar ki e, e, hocam bu G K yani genel kültür. A, A B alan bilgisi, Ö M B öğretmenlik meslek bilgisi.
Hı hı.
Öğretmenlik meslek bilgisi bizim eğitim bilimleri bölümü dersleri. Şimdi G K'ya gelelim. Değerli arkadaşlarım, tiyatro oynayamayan, saz, söz bilemeyen öğretmen adayıyla köye gidemeyiz. Yenildik, yeniliriz. Muasır medeniyete ulaşamayız. Öğretmen eğitimi pahalı olabilir bu söylediklerimle. Ama Türkiye'nin geleceği ucuz değildir. Ucuzlukla Türkiye'nin geleceğini kurtaramayız. Her güzel şey maliyet ister. Maddi manevi maliyet ister. Bunun için, bunun için kesinlikle okul öncesi sınıf öğretmenliği ve hatta buna tartışılabilir bunlar, özel eğitimi alarak farklı uygulamalı öğretmen okulları oluşturmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama bu okulların stüdyoları, müzik salonları, yetişmiş e, öğretim elemanları e, ve spor salonu ve benzeri işlik, derslik e, donanımları, destek hizmetleri olmalıdır. Eğer teorisi bol, bizim öğretmen yetiştirmenin teorisi bol, pratiği olmayan çıkmaz bir yoldur bugün.
Bak, bol, teorisi, teorisi bol, çıkmaz yol. Hayır, bunu kesinlikle düzenlememiz gerekir. Düzenlememiz gerekir bunu. Baş koymamız gerekir. Şimdi bir şey daha önereceğim. Tekrar söylüyorum. Yüksek öğretim kurumları YÖK veya Ü A K bir gerekliliktir. Bunu isterseniz birleştirin, isterseniz böyle ayrı olsun. Ama biz akademisyenlerin katılımı gereklidir. Bu kurumlarda sadece atamayla kurulların oluşturulması yanlıştır. Eksiktir. Muhakkak profesör, doçent, araştırma görevlisi ve benzeri mesleki elemanlar ve hatta öğrenciler, hatta idari personel burada temsil edilmelidir. YÖK veya Ü A K, Ü A K birleştirilerek bir üst eşgüdüm kurulu olabilir. Bundan artık iki yüz küsür üniversite yönetemeyiz. Ee, bir otorite olmadığı sürece.
Turan Hocam, Turan Hocam, sevgili Akman, şimdi e, bizi yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi izliyor.
Hmm.
Türkiye'nin en önemli eğitimcilerinden birisi Sayın Turan Akman Erkılıç ile öğretmen yetiştirme modelimiz üzerine konuşuyoruz. Sayın Erkılıç, öğretmen yetiştirme modelimizin yüreğe ve akla dayalı olması gerektiğinden bahsetti. Öğretmen eğitimi pahalı olabilir ama Türkiye'nin geleceği ucuz değildir dedi. Öğretmen eğitimi teorisi bol, çıkmaz yol dedi. Hocam siz buradan akademisyenlerle ilgili bir şeyler söylemeye başladınız. Ben hemen buradan biraz konuyu şuraya götürmek istiyorum. Peki siz Türkiye'de yüksek öğretimin sorun ve çözümleri üzerine ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de yüksek öğretimin sorun ve çözümleri üzerine ne düşünüyorsunuz?
Şey, Sayın Aybek, kuşkusuz biz e, doğrudan bir reçete yazamıyoruz. Artı ben bugün dersimde arkadaşlar varsa toplum yönetimiyle ilişkili bir sorunuz demospirin yutun dedim. E, demospirin dedim. E, çocuklar e, girdiler şeye, e, telefonla e, şeye. Demospirin diye bir şey yok hocam dediler. Dedim ki bu aspirin demokrasiye uygulanmış biçimidir. Dolayısıyla ben size e, yokospirin e, veremem. E, fakat e, e, tabii geriye geçmişi düzeltmek çok zor. Ben e, bir işçi çocuğuyum. Engelli bir işçi çocuğuyum. Okuma yazma bilmeyen bir annenin çocuğuyum. Erzurum'un köylüklerinde dünyaya gelmişim. Cumhuriyet'in nimetlerinden yararlanmışım ve bugün e, bulunduğum konum itibariyle e, özür dileyerek ifade ediyorum. En üst konumu sayılır değil mi?
Tabii, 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 tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Akademik. Evet. Evet. Şimdi e, buradan şunu söylüyorum. E, e, Biz eğer bu kırk bir e, kere maşallah üniversitelerimiz, oralarda çok muhteşem öğretim üyelerimiz var. Bak küçümseyiyor bu ilk kurulan üniversiteler. Hayır. Orada çok muhteşem e, özverili öğretim üyelerimiz var. Ve oralarda çok da eğitim yapan e, birimlerimiz var. Fakat e, eğitim ne dedik? Sosyal, ekonomik ve politik de bir süreç. Dolayısıyla ekonomiklikten bir bireyin maliyeti, iki e, kurumun maliyeti gibi sorunlar var. Biz bunların yerine yerine ağırlıklı o bölgeye ilişkin politeknik üniversiteler yaratsaydık ve de o bölgelere bakın hep az gelişmiş bölgelerimizdi, gelişme sürecindeki bölgelerimizdi. Sağlık ve sosyal hizmetleri öne çıkaran e, birimler açmış olsaydık bunların hiçbirinde artık e, bir sağlık sorunumuz olmazdı.
Hı hı hı.
Artvin'de tıp fakültesi yok. Özür dilerim.
Hocam şeyle neyi kastettiniz? Bizi izleyen sıradan, sıradan izleyici, hani Politeknik Üniversite, Politeknik Üniversite derken neyi kastettiniz?
Şunu söylemek istiyorum. kırk bir üniversiteyi, özür dilerim.
Sıradan izleyiciler bilsin diye söylüyorum. Oraya politek dediniz ya, oraya politeknik üniversiteler kurmalıydık.
Bir daha sorar mısınız? He, yani
Politeknik üniversiteyle neyi kastediyorsunuz? Sıradan izleyici için açar mısınız?
özür dilerim. Uygulama, iş insanı, e, üretim sürecine, e, üretim faktörlerinin emeği karşılayacak, eli iş yapan, elle beyni birlikte kullanabilen, e, belki e, yani çok e, vurguluyorum ama köy enstitülerindeki gibi okullar açsaydık, örneğin Ağrı'da hayvancılığı ve yanı başında tıpı ve hayvan sağlığına ilişkin e, okullar, e, Artvin'de ormancılık üzerine, Tunceli'de su ürünleri üzerine e, yönelsek daha iyi. Bugün her yerde fen edebiyat var. Her yerde iktisadi idari bilimler var. Bunlar arkadaşlar çok özür dilerim. Kuşkusuz ki yurttaşlarımızın okullaşma oranının yükselmesini istiyoruz ama bunlar hep maliyet ve üretime yöneltemediğimiz için de enflasyonun bir e, boyutunu oluşturuyor. Yani bugün enflasyon sadece faiz insin yok nas falan filan meselesi değil. Enflasyon üretimle ilgili bir sorun. Biz bu okullarda e, harcama yapıyoruz ama üretim yok, sonuç yok. E, maddi manevi bir üretim yok. Buradan bir gelir yok. Gelir olmayınca da enflasyona, bütçeye önemli bir yük gibi düşüyor bunlar. Lütfen kimse yanlış değerlendirmesin. Yurttaşlarımızın okuma hakkına benim karşıtlığım olamaz. Ben bu konuya baş koymuş bir kuşaktan geliyorum. E, böylesi bir şey. E, efendim, e, bu noktada bir şeyler söylemek istiyorum. Genel olarak şöyle bakmamız lazım. Bakınız, eğitimin veya yüksek öğretimin, genelleştirirsek eğitimin A, B, C, D, E'si var.
Hı hı.
Şimdi söylüyorum. A, ahlak.
B. Bilimsellik. C. Cumhuriyet. Krallık olamaz. Krallıkta cum- eğitim kasıtlı bir istendik olarak krala sadık kul yetiştirir. D. Demokrasi, cumhuriyete katılımcılığı getireceğiz. Çok önemli. Yetki ve sorumluluk meselesidir cumhuriyet, e, cumhuriyet ve demokrasi. E biz gidelim oy kullanalım, hakkımızı kullanalım ama hiçbir sorumluluğumuz olmasın. Okulun önüne A B C bloklarının önüne izmarit götürsün. Bakın tekrar söylüyorum. Demokrasi hak ve sorumluluk rejimidir. Biz yurttaşlar olarak hak kullanalım e, ama sorumluluğumuz olmasın. Bak bunu yenmemiz gerekir. Sonra A, B, C, D geldik demek. E, etkililik, ekonomiklik. Yani yetiştirdiğimiz insan ekonomik üretim sürecine katılabilecek bilgi, beceri ve davranışlara özetle tutuma sahip olmalıdır. Bizim eğitim saldım çayıra, Mevlam kayıra bilgi aktarıyor. Klasik esasicilik, klasik e, daimicilik, kültür aktarıyor sadece. Ve o kültürün de ne olacağını çok tartışmıyoruz yani. Rabbena hep bana. Bizimki, bizim, bizim kültüre aktarılsın.
Turan Hocam A, A, A dediniz.
Rabbena
A neydi? Bir daha söyleyin. A.
ahlak, ahlak,
A ahlak, B,
bilimsellik, bilim, cumhuriyet,
B bilimsellik, C Cumhuriyet, D,
demokrasi, etkililik e, ve ekonomiklik.
E. Hocam son bir dakikamız, son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben e, neler söylemek istiyorum. Türkiye'nin eğitimi sorunlarla yüklüdür. Biz Türkiye'nin eğitim sorunlarını çözebilecek akademik ve idari kişi, e, yeterliliğe, insan kaynaklarına sahibiz. Bunun çok güçlü bir politika ile Türkiye pratiğine aktarılması gerekir. Bu bir sosyal, ekonomik ve politik sorunlar yumağıdır. Ülkemize e, ve eğitimcilerimize güvenimiz olmalıdır. Türkiye'nin yanlış değerlendirilmemesini ifade ederek vurguluyorum. Eğitimde de bir değişime kuvvetle ihtiyaç vardır.
Çok teşekkür ediyorum Turan Hocam. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Ben de sizinle birlikte olmaktan mutlu duydum, e, mutluluk duydum. Türkiye'nin güzel şehri Eskişehir'den, e, Türk eğitim sisteminin e, önemli lokomotiflerinden, sadece açık öğretimiyle e, tanınan ama e, kırk yıldır da çalışmakla onur duyduğum Anadolu Üniversitesi'nden hepinize sevgiler, saygılar, güzellikler diliyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, sevgili yirmi üç derece izleyicileri, hocam yüzümü güldürdü. Ee, Türkiye'nin ve dünyanın en çok izlenen haber mecrası yirmi üç derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün gerçekten önemli bir konuğum vardı. Son kırk beş yılını Türkiye eğitim sistemine adamış, ayırmış Anadolu Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Turan Akman Erkılıç ile Türkiye'nin öğretmen yetiştirme modelini konuşmaya çalıştık. Dedik ki öğretmen yetiştirme modelimiz yüreğe ve akla dayalı olmalıdır. Öğretmen yetiştirme, öğretmen eğitimi teorisi bol, çıkmaz yol. Ama en önemlisi öğretmen eğitimi pahalı olabilir ama Türkiye'nin geleceği ucuz değildir dedik. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla. Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin en önemli sosyal mecrası yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde Türkiye'nin yüzü, yeryüzünün yüzü, aşkın yüzü oluncaya dek konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.